Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Pire temizleme kutusu.
Bakalım bunu yakalayabilecek misiniz? Mehmet ya.
Bu oyunun amacını doğru anladığını sanmıyorum.
Çabuk caddeye çıkmadan yakalayalım. Ha, aa, ah.
Evet.
Ha. Hı hı.
Tebrikler aslan. Öyle herkes yakalayamaz benim frisbilerimi. <laughs>
Hı? Hı? Hı?
Hı? Hı. Aa.
Hı?
Hı? Demek öyle. O zaman bir de yakalayıcılığını görelim.
Gönder.
Ha? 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 Hı, hı. Ha.
Olamaz.
Bakamayacağım.
Yakaladın mı?
Evet evet yakaladın.
Batırdık ortalığı.
Hmm.
Şimdi nasıl temizleyeceğiz?
Üstümüzü başımızı kirletmeden bu işi yapmanın bir yolu olsa.
Hmm, benim bir fikrim var. Ee?
Hmm.
<laughs>
İşte oldu. İyi fikir Eren.
<laughs> Hı?
Pati, yaramazlık yapma. Hadi eve gidelim. Hı? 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 Hmm. Ne oluyor Pati? Ne yapıyorsun? Hı?
Olamaz. Galiba Pati parkta oynarken firelendi. Zavallı Pati. Sen hiç merak etme. Ben hemen halledeceğim senin sorununu. Hazır mısın Pati? Hı? Ama dursana Pati. Böyle yaparsan sana yardım edemem ki.
Ay.
Şey, özür dilerim. <laughs>
Hı?
Ne arıyoruz aslan? Bu eşyalar ne işimize yarayacak anlamadım.
Dayın hurdacı açsa açarmış aslan.
Belli ki Pati sudan hoşlanmıyor. O zaman biz de başka bir yol deneriz. Tek ihtiyacımız olan... İşte burada.
Hı? Hı?
Hı? İsterseniz oradan çekilin.
Aman aslan, az bir şey rüzgar bize ne yapacak?
Siz bilirsiniz.
Hı?
Ay. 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 Yine büyük konuştum.
Olamaz. Mehmet.
Aslan, başıma ne işler açtım böyle.
Ne güzel bir gün. Bugün yağış olmaz sanıyorum. Bu da ne? Hayrola Mehmet? Diğerleri nerede? Yine ne icatlar peşindesiniz bakalım? Yoksa uçak mı yaptınız?
Bu sefer Mehmet'ten bir uçak yapalım dedik Hasan Usta. Ama pek de bir ilerleme kaydedemedik. <laughs>
İyisi mi biz biraz daha çalışalım.
Hı?
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim.
Hı?
Zavallıcık nasıl da kaşınıyor.
Onu kurtarmak bizim elimizde. Fikirleri duyalım.
Benim bir fikrim var.
Hı?
Patiye bir çamur banyosu yaptıralım. Çamur üzerinde kuruyunca pireler de çamura saplanıp kalırlar.
Ha?
<laughs>
Aa, aa.
Hı?
Bu banyo bir işe yarasa iyi olur. Şimdi tüylerini kurutalım ve...
Ve hiçbir şey değişmedi.
En azından denedim. Senin ne fikirlerin var bakalım?
İzle ve öğren.
Hı?
He?
Hı?
Bu muydu fikrin? Patinin kaşınmasına mı yardım edeceksin?
İzle bakalım. İşte bu kadar. Hı? Hı? Hı?
Bu kadar uzaktan pire temizlemek mümkün değil Eren.
Hı?
Galiba Pati de rahatsız oldu.
Hı? Nasıl yani?
Aa!
Hı?
Eren dikkatli ol.
Hı?
Ne oldu ki?
Hı?
Lütfen daha fazla hareket etme. Şu aleti de bırak elinden.
Daha test edemedik ki.
Bu aletten vazgeçelim artık.
Hı?
Başından beri icat çıkarıyoruz. Ama tek yapmamız gereken ellerimizi kullanmak.
Hı.
Hı?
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 Ne oldu Mehmet?
Hı?
Niye durdun?
Hı? Hı? Ay. Hı? Keşke ona dokunmadan dokunmanın bir yolu olsa. Mesela bir pire ayıklama robotu.
Hı? Tabii ya.
Ha.
Bu sefer çözümü çok önceden bulmuşuz arkadaşlar. Yapmamız gereken korunaklı bir kutu hazırlamak. Bu kutuya eldiven şeklinde iki delik eklersek, o zaman patiye hem yakın oluruz hem de pirelerden uzak.
Hı? Hı?
Hı hı hı. Hı? Hı. Oo çocuklar, bu düşündüğüm şeyse işiniz bittikten sonra bunu muayenehaneme götürmek isterim.
Düşündüğün şey bir pire temizleme kutusuysa istediğin gibi kullanabilirsin babacığım.
Elinize sağlık. Bayıldım bu icadınıza.
Ama tam olarak işe yaramıyor galiba.
Aslında yanımda tam da sizin ihtiyacınız olan şey var.
Pire temizleme şampuanı. Ama sen nasıl?
<laughs>
Sabah fark etmiştim Pati'nin durumunu. O yüzden eve gelirken muayenehaneden bunu yanıma aldım.
Hadi hemen işe koyulalım. Hı?
Hı? Hı?
İşte bu kadar.
Şuna bak nasıl da rahatladı.
Hı? Mehmet nerede acaba?
Merak etme Mehmet. Pati bitsin, seninle de ilgileneceğiz.
Hı? <laughs>
<laughs>